Evet arkadaşlar, çamaşır makinamızın kömürü nasıl değişir? Şimdi size onu göstereceğiz. Önce arka tarafını döndürüyoruz. Kapağı açıyoruz. 3 tane civatası var. Motorumuz aşağıdaki. Arkadaşlar şimdi motorun önce kasnağını boşaltalım. Aynı zamanda kayışı da değişirken yine tekrar geri takabilmek için değişirsek eğer bu şekil takılıyor. Bu şekil geri söküyoruz. Şimdi motoru boşaltacağız. Motoru şöyle çektiğimizde kendimize doğru motor çıkar. Burada soketi var. Soketinden aldık. Motoru dışarıya çıkartalım. Kömürlerin olduğu yer şu kısımlar arkadaşlar. Kömürler bitmiş şu anda. Hafiften değiyor veya değmiyor. Rotor da bayağı yaralanmış. Şimdi şu kısımdan döndürdüğümüzde şimdi şu soketimizi alalım. Şurada da iki tane yıldız civatası var. Bu taraf kömürümüzü aldık. Diğer arkadaşlar şu soketimizi aldık. Şimdi civatamıza sökelim. Bir de burada var. İki tane. Bu taraf soketimizi de aldık. Kömür yatağımızı. Kömürlerimiz bunlar arkadaşlar. Kömürlerimiz şu anda fazla gelmediği için basamıyor. Basamadığı için de motoru döndüremiyor. Döndüremediği için motor çalışmıyor. Arkadaşlar şimdi şu kömürü içeriden çıkartacağız. Tamam.
Şimdi şu kömürü komple yenisini alacağız arkadaşlar. Bunu da bayiden alıp takacağız. Arkadaşlar şimdi almış olduğumuz taze kömürleri yerine takacağız. Kömürler bitmiş durumda. Yalnız sıfır zımparayla motorumuzun rotor kısmını hafiften zımparalamamız gerekecek. İyice zımparalayalım ki temiz olsun. Yalnız kullandığımız zımpara sıfır zımpara olsun. Şu anda güzelce parladı. Hafiften burayı silelim. Şu kömürlerimizin basması gördüğünüz gibi. Evet, şu anda oturdu. Burasını sıkalım. Soketimizi takalım. Şimdi aynı şekil diğer tarafı. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda motorumuz tamam. Bu arkadakine kesinlikle darbe falan vermiyoruz. Çünkü burada sayıcı enkoder var. Yoksa sayamaz. Motorumuzu aynı şekilde yerine getiriyoruz. Soketimizi aynı söktüğümüz şekil takıyoruz. Evet. Motorumuzun şurada kulakları var. Gördüğünüz gibi. Bu tarafı bağlıyoruz. Bu tarafı da civatasıyla sıkacağız.
Evet arkadaşlar, bu civatayı da sıktığımızda motorumuz tamam. Kayışını takıp bir tane çalıştıracağız şimdi. Evet. Şu anda bir motoru çalıştıralım. Evet, şu anda çalışıyor. Kömürlerimiz tamam arkadaşlar.